Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağım yine. Zaten başka oyun bulamıyorum. Evet, ben Crow çıkardım. Videoda değilken Leon'u da çıkarmıştım. Crow çıkardım. Mortis çıkardım. Çok şanslıyım. Eskiden hiç karakterim yoktu. 23 bindim. Ama kupam bakayım 14 binde, evet. 23 karakterim vardı ama 14 bindim. Şimdi bugün ne yapacağız onu bir söyleyeyim. Görev yapacağım. Görevlerin şeyi değişmiş zaten. Yeni olmuş. Böyle değişik bir şey olmuş. Ama eskisi daha güzeldi. Daha iyi anlanıyordu sanki. Savaş günlüğü 22 saat, tamam. 3 maç kazan tek hesaplaşma modunda iyi. Çift hesaplaşma. Tamam. Karakter alayım. Ne alsam? Bakayım. Crow mu alsam acaba? Yeni çıktı diye. Mortis'le de iyi oynuyorum. 25 rütbe yaptım Crow'da. Leon'da yapmıştım. Crow'la oynayacağım. 3 maç kazan. Tamam. Sanırım 1, 2 ve 3 ve 4. olacağım. 5. olunca saymıyor. Ama yani kupası yüksek şey olanlar da var. 4. olup eksi yiyenler. Kupası çok yüksek olup. Şu yeni karakteri hala alışamadım ben. Anlamıyorum nasıl. Crow'u çok iyi öldürüyor sanki. Şuna bak ya. Bırakmıyor. Beni buradan çıkarmayacak o. Anladık. Tamam. Kesin şey yapıyor. Çok oynayacağım. Buna karşı hiç böyle yerinizde durmayın. Dibine de girmeyin. Ben Crow'um. Tamam. Aa, iki yerden sıkıştıracak. Ölecek, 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 ölecek. Sen bir git. Sen bir git. Heh. Tamam gel. Şu Crow seviyesi benden yüksek, kaç seviye acaba? Oo, nasıl bildi ya? Şu bir bana saldırırsa öldürür. Crow'u ben 25 rütbe yapmıştım. Nasıl yapacağınızı söyleyeyim onu da. 2 tane yük alın yeter o size. Bir Crow için. Hep kaçın zaten. Hep ben kaçan karakterlerle iyi yaptım. Mortis, Crow, uzaktan böyle şey karakterlerle. Zehirim öldü. İki yük şey kupa çok yüksekti. Bu yüksekse burada bir var. Evet, 5 yükmüş. İyi. Hı. Atlayayım mı sana? Atlayayım mı sana? Atlayayım mı?
Öl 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 öl. Aha. Tamam, birinci olduk. Kayıttayım değil mi? Evet, bir de kayıtta değilim. Tamam, birinci olduk. Alalım. Hemen başlayayım. Bana videolar kısa gibi geliyor, 10 dakika videolar. Ama kimse de izlemiyor. Anlamıyorum. Böyle vuruyorum. Vuruyorum. İki tane yetiyor. Ben daha bir seviyeyim. Yani kupaya göre azım şu an. Bu beni alır. Ben şimdi buna bir şey yapamam. Ama onu oraya o kadar kolay verdirmem. Alacak beni. Allah'ım, alacak beni ya. Tamam. Oy. Hadi ultim de olsaydı bari. Bu beni çıkarmaz. Şöyle gel. Tamam, ultim de oldu. İyi. O şey var. Enerji içeceği, ne yapacağım? Ama bir şey yapamazdım adama karşı. -1. Kaçıncı oldum? 7. mi? 8. Roblox videosu gelecek. Yani. Demir mi adı onun? Demir yapmaya mı çalışmaya? Türk mü acaba o? Merak ettim. Oh, iyi oynuyor, tamam. Yok, çok iyi oynamıyor, bakayım. Yok yok, bu iyi değil. Bunu alırız. Bu şey değil. Tamam, alırım ben seni. Sık hadi hadi. Hadi. Oyna. Korktu biraz o. O anladı. Hop. Allah Allah, iyi değil dedik. Ama bir yani 8. olunca bir kupa. Ben -6 yiyordum diğer karakterlerle, iyi. Kupası az olunca. Yine hep kaybediyorum. 5 dakika oldu. Yine ne ara olduysa 5 dakika. Çok yavaş oluyor. Hiç vurmuyor bir seviye Crow ya. Crow 25 rütbe yaparken bir seviye falan öyle şeyleri hiç yapmayın. Çok kötü Crow. Ben Leon'u 7 seviyeyle şey yapmıştım. Crow'u 8 seviye.
Bir yere kadar şeyini söyleyeyim. 650 kupalardaysanız Mortis çok çıkıyor. Mortisler. Sonra Crow'lar çıkıyor. 700'e doğru. 750 adam var mı? Şurada var. Burada var. Vurdum vurdum. Ha, telefonum düştü bir de. Neyse. Arkadan sesleniyorlar. Ses duyulabilir. Biraz bekleteceğim. Hemen geliyorum. Tamam geldim. Bora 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 bora. Ha, ismimi de verdim zaten yazıyor. Böyle kısa sürüyor gibi ya. Şu facecam şeyleri oluyor, yüzünü gösterme. Onu yapmayacağım. Zaten ilk videoda dayımla çektim. Üstüme gelsene sen. Hadi ani atak yap. Hadi. Senin üstüne atlamam ben. Hadi sıkıştır oradan. Tamam öldü. Ölmedi. Ama ölecek. Atla atla bana atla. Atlasana. Crow'lar çok sinir ediyor. Bu oyunda Crow. Şu 3 tane atıyor ya şöyle 3 tane. 2 tane atsın bence ya. Neyse. Beşiktaş. Ben Fenerbahçeliyim ama. Ölecek o ya. O ölecek, bir gelse şuraya. Canım çoğaldı. Hadi hadi Beşiktaş hadi. Hadi yaparsın. Üstüne atlayacağım ben onu. Hadi hadi hadi. Tamam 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 tamam. Tamam. Neyse tamam. Şeye ulaştık. Ölüyorum. Kötü oynadım. Dördüncü oldum. Altı neden aldım diyecektim.
Bir de Shelly'yi maxlasam mı acaba videoda? Shelly'yi maxlas... Konuşamıyorum, maxlas. Bak. Ya da hayır ya. Max yapmayayım, kötü olur. Ben karakter istiyorum. Kime yapayım? Yapmayacağım. Gerek yok. Şimdi diğer görev çift hesaplaşmada vur muydu? 18.000 hasar mıydı? 9. No. Tamam 90.000 çiftte. Tamam, bunu da şeyle oynayalım. Kimle oynayalım? Düşünüyorum da oynayacak bir Crow ve Mortis oynayabilirim. Diğerlerini oynasam. Acaba canlı yayın yapsam İnsanlar gelir mi? Merak ettim. Yapsam mı acaba? 30 dakikalık canlı yayın yapsam ne olur acaba? Yanımızda Piper geldi. İdare eder. Kaç seviyesin sen? Max değilsin tabii ki de. Ya Piper ama kutu aldırmıyor ki Piper'lar. Ne yapıyor? Bakar mısın Piper'a ya? Ben ne yapayım şimdi? Donuyordu internet. Şuna bak, donuşa bak. Öleceğim. Ama çok donuyor böyle oyun. Hadi gel kendine. Şuna bak, kımıldayamıyorum bakın. Ha, Piper zaten Piper şeyinden. Crow, ha Piper'a git. Allah'ım ya, neden böyle insanlar çıkıyor bana? Neden böyle Piper oynamayı bilmiyor? Durduğu yerde zıplıyor. Adamın dibinden vurmayı. Sakın yeşil şey yapma, okeyleme. Oh. Bir de eksi yapıyor. Sen kendisi çok iyi oynuyor da. 6 seviye mi neydi sanırım o. Ha, yeni karakter çıktı. Usta. Ya, he, sen gerçek ustasın. Ben de inandım. Tabii. Ben de inandım. Şuna bak, oynamıyor. Ha, geldi sonunda. Nasıl bir usta pusuyor. Ustayla oynadım diye videoda yapardım da. Ama gerçek olmadı, her şeyinden belli Crow. Al işte, böyle usta böyle mi oynar? Mortis bana geliyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir tane Mortis var.
Çok şey ya. Hiç takım arkadaşlarımla oynamıyor. Ben sevmiyorum. Ondan çift hesaplaşmayı sevmiyorum. Al onları, al, al adamsın. Al onları adamsın. Hadi hadi. Şeyini kullan. Kullan sana. Allah'ım. Neden usta? Sen ustasın. Bir ne yapıyorsun ya sen? Bir nasıl ölmezsin? Kesin burada adam var. Yok. Birinin arkadaşı var sana. Usta uzaklaşmasana benden. Öleceksin. Yani. Şuna bak. Allah'ım ya. Gerçekten delireceğim. Şuna bak. Ulti atma ultisine şeyine bak. Hadi bakalım. Şunu al bak. Şunu alalım. Şunu bir. Bir şunu alalım. Ya böyle takım arkadaşları neden çıkıyor bana? Gelme üstüme. Ha, sen sanki beni öldüreceksin. Çok çok prosun. Sanki beni öldüreceksin. Gel ultini at. Ha, gel ultini at. Öl. Hadi ya. Al. Al Mortis al. Alana oynayacak. Yanında da bul vardı. Vur vur ona vur. Tamam vur. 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 Aha kim birinci oldu? Hadi. Ya. Ya 14 dakika olmuş zaten. Geçiyorum, böyle oyun olur. Kapatıyorum videoyu. Sevmedim ben bu videoyu. Canlı yayın yapıyorum. Hiç sevmedim. Görev falan yapmıyorum. Bırakıyorum. Oyunu zaten bırakıyorum. Böyle oyun. Aa, Mert oyunda 17.000 olmuş. Her gün kulübe değiştiriyorum. Katılmayın. 14. Mert 6. olmuş. Girmeyin kulübe falan. Her zaman bir kulüp değişiyorum zaten. Bilmiyorum. Canlı yayın açıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Hiçbir şey yapmıyorum. Öylesine video çektim. Ne başlık ne yapacağım onu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bu kadar. Kimse izlemeyecek zaten sonuna kadar. Ondan bay bay, görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutun, isterseniz olun. Bu kadar, bay bay, görüşürüz. Abone olun ama. Abone olun ama. Like atmayın. Like önemli değil. Bir like'tan 1 TL kazanıyorum. Hadi o zaman 16 dakika olsun ki şey olsun. Görüşürüz. Bay bay. Boşa konuşuyorum. Dakika gitsin diye. Öylesine. Öylesine.